Görüntü bu mu? Emin miyiz?
Haber bültenlerine de girmiş, sosyal medyada da gündemde komiserim.
Bugün öğlen saatlerinde motosikletli iki şahsın Beykoz Kanlıca'da gerçekleştirdikleri saldırının hemen ardından yakalanmalarını sağlayan o anları getiriyoruz ekrana sayın
Olacak iş mi ya?
Arka Sokaklar yeni bölümünde Fiko'nun en sevdiği kişinin öldürülmesiyle yıkıldığı ve intikam almak isterken büyük bir tehlikenin ortasında kalacak.
seyirciler.
Ekibin görevi Fiko'yu kurtarıp suçluları yakalamak olacak. Fiko, sevdiği kişinin öldürülmesinin ardından intikam hırsıyla dolup taşacak. Kendi başına harekete geçerek Bedo ve çetesinin izini sürmeye başlayacak. Ancak Bedo'nun tehlikeli ve acımasız yöntemleri nedeniyle Fiko'nun hayatı ciddi bir risk altına girecek. Bu arada Rıza Baba ve ekibi Fiko'nun tehlikeli bir yola saptığını farkına varacaklar. Onu korumak ve Bedo'nun çetesini çökertmek için kapsamlı bir operasyon planlayacaklar. Ekip, Bedo'nun yasa dışı bahis faaliyetlerini ve gençleri suça sürükleme yöntemlerini deşifre etmek için derinlemesine bir araştırma yapacak. Operasyon sırasında ekip üyeleri arasında duygusal anlar yaşanacak. Fiko'nun intikam arzusu ekibin profesyonel yaklaşımıyla çatışacak. Rıza Baba, Fiko'ya adaletin kendi elleriyle sağlanması gerektiğini anlatmaya çalışacak. Fiko ise sevdiği kişinin kaybının acısıyla duygularına hakim olmakta zorlanacak. Sonunda ekip Bedo'nun saklandığı yeri tespit eder ve operasyon için harekete geçer. Fiko da gizlice ekibi takip ederek Bedo'ya kendi yöntemleriyle hesap sormak ister. Operasyon sırasında beklenmedik engellerle karşılaşacaklar ve çatışma çıkacak. Fiko, Bedo ile yüz yüze geldiğinde intikam ve adalet arasındaki ince çizgide bir seçim yapmak zorunda kalacak. Bu bölümde adaletin kişisel intikamdan üstün olduğu ve ekip ruhunun önemi vurgulanacak. Fiko'nun yaşadığı içsel çatışma ve ekibin ona destek olma çabaları izleyicilere duygusal anlar yaşatacak.